Benim babam madencidir. Soluduğu kara nefes, çıkardığı kara incidir. Benim babam çalışmakta birincidir. Ey insanlar, kardeş insanlar, ne olur sesimizi duyunuz. Yerin altı eksi 1000 metre. Ter birikir ette kemikte. Kulaklarda Allah kavuştursun sesleri, domuzdamcı, taramacı, kazmacı. Kömür tozuna karışır nefesleri. Ey insanlar, kardeş insanlar, ne olur sesimizi duyunuz. Babam çalışır hiç durmadan, hakkı çalınır kimseler duymadan. Hayat pahalı, ölüm ucuz. Biz madenci çocukları gözü yaşlı bir bulutuz. Ey insanlar, kardeş insanlar, ne olur sesimizi duyunuz.